Yenisi ise izlerim.
Başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu?
Gülmeyeceğim ya.
Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim, bu efektleri falan niye koyuyorlar amına koyayım? Kırarcasını yükseltiyor bir de.
Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Holmes gerçekten sigara istedi mi bu arada? Neyse istediyse yazar bana herhalde şeyden, WhatsApp'tan, chatten onu takip edemiyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
Evet Ahmet, sen
Ya bu edit ya. Bu çılgın edit yapıyorlar. <laughs> Annenin erkek kardeşi nedir? Yarasa. Hay Allah'ım.
hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih medreseler hocam.
Ya ne kamera kamera.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Kamera kamera.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin topu bir potaya
<laughs> Ha siktir ya.
atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim
Bir daha izleyeceğim orayı.
evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. El ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, 5 kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih medreseler okusun hocam.
Euzubillahime. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Böyle bir matematik
Ya burada şimdi yani tövbe tövbe <laughs> yani şeyi montaja çok gülüyorum ya.
sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi düğmelere çok fazla vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun.
Geçmeyeceğim oğlum, dur. Ne? Ya dur şimdi buradan da çarpılacağız, şey yapmayın ya.
Bir buçuk günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana.
Hocam ben basmadım mı?
Yeter, soruya cevap vermek istiyorum lütfen.
Hocam ben basmadım mı?
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene. <laughs> Evet, Ahmet, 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 Ahmet ne oldu? Nasıl 36'yı buldun? Ondan sonra da siz nasıl 35 buldunuz onu sorayım.
24 dedi 16'yı, pardon 12'yi topladım 36 buldum.
12. Şimdi Ahmet sen 35'i nasıl buldun?
He. Kafana yazık diyor ya bir de.
Yazık kafana. Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı.
Azaldı biraz.
Azaldı.
Ulan bu bizim klanda Melih var, ona benziyor lan. Aynı amına koyayım.
Ahmet senin?
<laughs> Baştaki de Eray.
Ahmet senin?
<laughs> Çok benzemiyor mu lan?
Ya gördünüz mü? O zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman.
Aynı Melih lan bu. Melih'in bir fotoğrafını bulsana Rane bana. Aynısı lan.
<laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki.
<laughs>
2 tane 17 kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam. 34.
He?
34.
34. Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabı. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti. Yazık kafana.
Abi çok değişik ya. Editler çok iyi değil mi? Ay.